KepezBülten'le karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, Antalya'nın ve Akdeniz'in ilk ve tek bilim tırı yolculuğuna devam ediyor. Şimdi denizleri aşıyor, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde düzenlenen Bilim Festivali'ne konuk oluyor.
Bilim ve teknoloji tırı çocuklara ve gençlere bilimi aşılamak için Akdeniz'i aştığı Kuzey Kıbrıs'a gitti. Teknoloji ve bilim tırı Kuzey Kıbrıs'ın çocuklara yönelik ilk bilim festivali olan Bilim Fest Kıbrıs'ta yerini aldı. Festival boyunca çocuklara ve gençlere bilgi dolu eğlenceli vakit geçirmelerini sağlayan bilim tırını aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da ziyaret etti.
Parklarda, bahçelerde yeşilin her tonunu izliyoruz neredeyse her hafta. Şimdi yeni bir renk daha yetişiyor desek, işte Kepez Belediyesi'nin yeni bitkisi.
Kepez'in güzelliğine güzellik katan, parklarını, bahçelerini süsleyen bitkileri bir de dikim aşamasında yerinde inceleyelim dedik. Kepez Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü Kepez'in parklarına renk katıp güzelleştirmek için kendi bitkisini kendi yetiştiriyor. Yaklaşık 7 dönümlük arazi üzerine kurulu fidan dikim yerinde 100'ün üstünde bitki çeşitliliği ve 100 bine yakın bitki üretiliyor. İlçenin dört bir yanına renk katan bitkileri aynı zamanda vatandaş da satın alabiliyor.
Sevgili izleyiciler, hava sıcaklığı neredeyse 40 derecenin üzerinde. Kepez Belediye ekipleri çalışmalarına devam ediyor. Bizler de yollarda onlara destek oluyoruz.
Termometrelerin 40 derece altına düşmediği günlerde Kepez'in kahramanları yeni yollar kazandırmaya devam ediyor. Bugün Kepez Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerle birlikte Varsak Karşıyaka Mahallesi'ne sıcak asfalt dökümü gerçekleştireceğiz. Ekip arkadaşları biraz serinletelim dedik, onlara buz gibi soğuk su getirdik. Bugün hem yandık hem de Kepez'e bir yol daha kazandırdık. Kaymak gibi asfalt yollar ile şehrin çehresi değişiyor.
Yaz döneminde de açık olan Nasrettin Hoca kreşlerini ziyaret ediyoruz. Miniklerin o keyifli dünyasına ortak oluyoruz.
Eğlenceli ve eğitici müfredatıyla minikleri ağırlayan Nasrettin Hoca Kreş ve Gündüz Bakım Evleri çalışan anneleri yaz döneminde de bırakmıyor. Biz de bugün minikleri ziyaret edelim dedik. Neler yapıyorsun burada? Bize biraz anlatabilir misin?
Etkinlikler yapıyoruz. Boyamalar yapıyoruz. Çok mutluyum. Yaz tatilinde burada olduğum için çok mutluyum. Bir sürü gezilere gidiyoruz, akvaryuma gidiyoruz. Çok eğleniyorum.
Kepez Belediyesi'nin hizmete sunduğu Nasrettin Hoca Kreş ve Gündüz Bakım Evleri gün boyu miniklerin keyifli vakit geçirmelerini sağlarken konforlu bir yuvanın da kapılarını aralıyor.
Kepez kütüphaneler şehri oluyor. Başkan Tütüncü Antalya'nın en büyük kütüphanesini gençler için hazırlamaya devam ediyor.
Antalya'da en çok kütüphane nerede desek? Cevapları duyar gibiyim. Tabii ki Kepez'de. Kitap tutkunlarını buluşturan Kepez'in kütüphaneleri kitap okuma bilincini aşılamak için her geçen gün farkındalık oluşturmaya çalışıyor. Bugüne kadar 21 kütüphane kazandıran Başkan Tütüncü de Antalya'nın en büyük ve 1 milyon kitap kapasiteli kütüphanesini açmak için heyecan duyduklarını ifade ediyor.
Bu şehre 21 yeni kütüphane kazandırmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyoruz. 29 Ekim 2023'te, yani Cumhuriyetimizin 100. yılında Antalya'nın en büyük kütüphanesini açıyoruz. Antalya Kütüphanesi Türkiye'nin en büyük kütüphanelerinden biri olacak. Biz en güzel kütüphaneleri Antalyalı hemşerilerimizin kullanımına sunulması için büyük bir gayretle çalışmaya, yolculuğa devam edeceğiz.
Peki siz Kepez'de 2009 yılından bugüne kadar açılmış olan kütüphanelerden hangilerini biliyorsunuz?
Okullar tatil, havalarsa çok sıcak, çocuklarımızsa evde. Onlar daha keyifli zaman geçirsin istiyoruz. Hep birlikte Kepez Belediyesi Yaz Spor Okullarına gidiyoruz.
Yaz tatili başladı. Evde sıkılanlar soluğu yaz spor okullarında aldı. Her yıl binlerce öğrenciyi sporla buluşturan Kepez Belediyesi hem sağlıklı yaşama teşvik ediyor hem de keyifli vakit geçirmelerini sağlıyor. Çocuk ve gençleri spor disipliniyle tanıştırırken aralarından yetenekli öğrencileri de seçmelerden geçirerek lisanslı sporcular olmalarına avantaj sağlıyor.
2009'dan bu yana 100 binin üzerinde kişiyi sporla buluşturan Kepez Belediyesi Yaz Spor Okulları tüm genç ve çocukları bekliyor.
Sanatın en güzel renkleriyle ve yerinde masmavi bir yolculuğa gidiyoruz şimdi.
Sanat insanın ruhunu dinlendirir, insana güzellikler katar. Sanatçının ve sanatseverin buluştuğu önemli noktalardan biri olan Modern Sanatlar Galerisi'nde su altının renkli dünyasından yeryüzüne uzanan resim sergisindeyiz. Dokuma Park'a büyük değer kazandıran Modern Sanatlar Galerisi'nde bu sergiyi 9 Ağustos'a kadar ziyaret edebilirsiniz.
Okurların, kitapseverlerin, kitap dostlarının uğrak yeri Cemil Meriç Kütüphanesi can dostlarımıza da yuva oluyor.
Hem kitap okuyup ders çalışıyorlar hem de minik dostlarına gözleri gibi bakıyorlar. Burası Antalya'nın en zengin kitap koleksiyonuna sahip Cemil Meriç Kütüphanesi. 2 yıl önce kapılarını açan ve ışıkları hiç sönmeyen Cemil Meriç Kütüphanesi, içeride ve bahçesindeki sevimli dostlarına da aynı zamanda yuva oluyor. Yaklaşık 2 hafta önce dünyaya gelen bu minikler de öğrencilerin motivasyon kaynağı. Gün içerisinde hem ders çalışıp hem de bu tatlı kedilere bakan öğrenciler de bu durumdan bir hayli memnun. Burası Dokuma Park içerisinde eski trafo binası restore edilerek dönüştürülen tek kütüphane.
Bu haberimizle birlikte Kepez Bülten'in sonuna geldik. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.